Memristör ilk kez 1971 yılında Chua tarafından temel devre elemanları olan rezistör, endüktör ve kapasitöre ek olarak tanımlanmıştır. Memristör kelimesi Chua tarafından memory ve resistance kelimelerinin bir kısaltması olarak kullanılmıştır. Böylece memristanslık tanımı ortaya çıkmış, üzerinden geçen akımı arttığında direnci artan, akım ters yönde arttığında ise direnci azalan, ayrıca maddesel bir hareket söz konusu olduğundan devrenin elektriği kesilip tekrar yük verildiğinde son direnç değerini hatırlayan bu bileşenlere memristans bileşenler olarak isimlendirilmiştir. Temel devre elemanlarını tanıyalım. Kondansatör, elektrik yüklerini kısa süreliğine depo etmeye yarayan devre elemanıdır. Sistemde gerilimin dalgalanması durumunda devreye girerek devrenin çalışmasının devamını sağlar. Mekanik sistemlerde bir yay sistemine karşılık gelir. İndüktör, manyetik akım sayesinde enerji depolayan, içinden geçen akım değiştikçe iki ucu arasında potansiyel fark oluşan devre elemanıdır. İndüktör, akım değişimine karşı sergilediği eylemsizlikten dolayı mekanik sistemlerde kütleye karşılık gelir. Direnç, devrede enerji harcadığı için mekanik sistemlerde sürtünmeye karşılık gelmektedir. Üzerinden geçen akımı belirli oranlarda geçirir ve geçemeyen enerjiyi ısı enerjisine dönüştürür. Temel devre teorisinde akım, yük, akı ve voltaj gibi temel değerlerin arasındaki ilişkilerden oluşabilecek kombinasyonların 5'i hakkında tam bir bilgi mümkün iken 1971 yılına kadar akı ve gerilim arasındaki ilişki hakkında hiçbir elle tutulur bilgi mevcut değildi. Bu bağlamda uzun yıllar bu ikili kombinasyonların altıncısı temel devre teorisinde kayıp devre elemanı olarak adlandırılmıştır. Tarihçe. 5 Eylül 1971 yılında Chua her ne kadar iki terminalli devre elemanı olarak tanımlayamamış olsa da eşdeğer bir emülatör devre tasarlamış, teorik öngörüde bulunmuştur.
1 Mayıs 2008 tarihinde HP laboratuvarlarında çalışan Stanley Williams ve ekibinin memristörü matematiksel bir öngörüden çıkararak bir devre elemanı olabilecek bir potansiyele getirdiklerini söylemiş ve çalışma mekanizmasını ve denklemini açıklamıştır. 23 Mart 2012'de Michigan Üniversitesi'nde HLR laboratuvar çalışanları ilk kez memristörün bir dizi olarak silikon wafer üzerine yerleştirdiklerini ve işlevi olan CMOS çip elde ettiklerini ifade etmişlerdir. HP laboratuvar şeflerinden Martin Fink, memristörün ticari olarak 2018 yılında hard disk, çip, RAM gibi ürünlerle piyasada yer alacağını öngörmüştür. Memristörün keşfi. Memristif davranış aslında tabiatta bazı bileşenlerin doğasında var olan bir özelliktir. Bulk yapılarda memristif davranış çok zayıf olduğundan farkına varılamamış, algılandığında ise sıra dışı anormal davranış olarak değerlendirilmiştir. Mikron altı boyutta ise bu davranış etkin görülmeye başlanmış ve kayda değer sonuçlar alınmıştır. Bu çelişki nano boyutta fizik kurallarının kısmen değişmesiyle açıklanabilir. Yığın bulk yapılarda akım maddenin yapısında gözle görülür bir oranda değişiklik ifade etmez iken, memristans özelliği gösteren materyallerde nano boyutta elektrik akımı iyonların su gibi davranıp yüksek oranda hareket etmesine olanak tanır. Bu da maddenin yapısını değiştirir. Teorik kısım. M katsayısı memristörün üzerinden geçen yüke göre direnç değerini temsil eder. R-off katmanlardan direnç durumu yüksek olan, yani yalıtkanlığa yakın katmanın direncini temsil ederken R-on ise iletken olan katmanın düşük direncini temsil eder. UV ise ince film doplarının hareketliliğini temsil eder. Bu formülde en dikkat çekici olan ise D değeri. Zira D değeri film kalınlığını temsil eder ve filmin kalınlığı mikro seviyeden nano seviyeye düştüğünde bile memristörün direnç değerinin değişimi 1 milyon kat daha fazla değişir. İşte bu handikaptan dolayı uzun yıllar memristif özellik keşfedilememiş, nanoteknolojinin gelişimiyle gözlenebilir bir skalaya gelmiştir. Moore Yasası. Intel şirketinin kurucularından Gordon Moore'un 19 Nisan 1965 yılında Electronic Magazine dergisinde yayınlanan makalesi ile teknoloji tarihine kendi adıyla geçen yasadır.
Her 18 ayda bir tümleşik devre üzerine yerleştirilebilecek bileşen sayısının iki katına çıkacağını varsayar ve bunun bilgisayarların işlem kapasitelerinde büyük artışlar yaratacağını, üretim maliyetlerinin ise aynı kalacağını, hatta düşme eğilimi göstereceğini öngören deneysel gözlemdir. Maalesef bu yasa artık son birkaç yılda nanoteknolojik sınırlarına ulaştığı için geçerliliğini yitirmiş ve teknoloji şirketleri mevcut sisteme alternatif yöntemler geliştirmek zorunda kalmıştır.
Mevcut halihazırdaki sistem ile memristör teknolojisini kıyaslayalım. Burada ilk bakışta dikkat çeken, mevcut kullanılan sistemlerin içinde en az yer kaplayan NOR flash sistemi bile 22 nanometre yer kaplarken memristör sadece 9 nanometre yer işgal ediyor. Ayrıca nanosellerin etkileşimi sıkıntı doğurduğundan yoğunluğun önemi büyük olan bu sistemlerde memristör teknolojisi Moore yasasını birkaç adım daha ileriye götürebilecek bir yoğunluğu sarı yazıyla ifade ettiğimiz gibi mümkün kılıyor. Nano boyutta memristör yapımı. HP araştırmacıları yapmış oldukları çalışmalarda 2 adet 3 nanometre platin film arasına titanyum oksit ve oksijence 0.05 oranında noksanlandırılmış titanyum oksit bileşenlerini 3 ila 30 nanometre kalınlıkta koyarak memristif davranış sergileyen bir bitlik veri taşıyabilen transistör alternatifi bir bileşen üretmeyi başarmıştır. Memristörün getirebileceği yenilikler. Memristörün mikroçip, RAM, hard disk gibi unsurlarının yerini alabileceği, Moore kanununu birkaç adım daha ileriye taşıma olanağı sunabileceği tahmin ediliyor. Yapısal farklılıktan kaynaklı bilgisayar sistemlerin çalışma prensiplerini dahi değiştirebileceği, boot sistemini ortadan kaldıracağı, sistemin elektriği kesilse dahi kaybolmayan veriler olacağını, bu sayede hiçbir oyunu kaydetmek ya da Word dosyasını kaydetmek gibi sorunlar olmayacağını, elektrik kesildiğinde dahi verilerin kaybolmayacağı öngörülüyor.